Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk yeni kanalımı açıyorum. Adım Zeynep, 9 yaşındayım ve kanalımın adı Zeyno Fun Time diye bir kanal.
Bu kanalda bizi neler bekliyor?
Evet, babamın dediği gibi bu kanalda bizi neler bekliyor? Biz konuları konuşacağız. Mesela hayvanlarla ilgili konuşacağız, bitkilerle, dansta, müzikte.
Piyasayı ele geçireceğim diyordun.
Piyasayı ele geçireceğim demiyordum baba. Sadece şöyle diyordum. Yabancı demeyeyim. Nastya ile ben rakibim. <laughs> Ve ilk videom olduğu için birçok kişi beni takip edecek inşallah.
İnşallah.
İnşallah diyelim.
İnşallah diyelim.
<laughs> Baba ya.
Önemli Zeynoş.
Ve eğer arkadan kuşumun sesini duyuyorsanız o da benim kuşum.
Ben senin kuşun muyum?
İlerleyen
Ben senin kuşun değilim, babanım.
Hayır işte diğer kuş sesini diyorum. Eğer
Ben de dış ses olayım.
baba
Gözükmüyor ama dış ses olayım böyle. Soru soruyorlar ya. Evet işte o an geldi. Bam bam bam. Efekt yapayım.
ve sizinle olmak benim için çok büyük bir cesaretlilik, cesurluk. Babam arka ses fonu yapıyor şu anda.
Şu anda yapmıyorum.
Ama az önce yaptın.
Yapınca sesim geliyor zaten, değil mi? O duyuluyor.
Evet, geliyor. İlerleyen zamanlarda kendi hayvanlarımla, bitkilerimle ilgili konuşacağız.
Mutfakta bir sürü bitkim var. Domates var, patatesim var, soğanlarım var. Değil mi?
Baba o bitki türlerinden değil, çiçek olan bitki türlerinden bahsediyoruz.
Tamam. Olsun yani. Hepsi hakkında bilgi verebilirsin.
Evet arkadaşlar.
Beslenme önerileri mesela. Sağlıklı beslenme önerileri.
Evet, biz bilgi edineceğiz. Ve eğer sizin bildiğiniz birkaç konu varsa yorumlara yazıp like atmayı unutmayın.
Daha bir şey vermeden hemen istemeye başladın.
Yorumlara
Takipçi, yorumlara, like'lar. Dur bakalım sen de bir şeyler sun.
evet şöyle diyeyim. Yorumlara
Sen bilirsin, ben karışmayayım.
bizim hani konu dedim ya, bazı konular işleyeceğimiz konular olacak ve siz de aşağı yazacaksınız. Ben şu konuyu bu konuyu isteyeceğim diye söyleyeceksiniz. Ben de o arkadaşımın ismini alıp onunla birlikte bir röportaj yapmak değil de onun istediği bazı şeyleri gerçekleştireceğiz. Ve sizi öpüyorum. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Muah!
İyi günler çocuklar. Ho ho ho.